Efendim, İstanbul'da sivrisinek ısırığı sebebiyle hastanelere başvuruların sayısında ciddi bir artış var. Hastaneye gelenler şişlik ve dayanılmaz kaşıntıları olduklarını söylüyor. Kiminin gözü şişti, kiminin bacağı kaşımaktan yara oldu. İstanbul'da sivrisinek ısırıkları sebebiyle hastaneye başvuranların sayısı son zamanlarda oldukça arttı. Uzmanlar yaz mevsiminin yağışlı geçmesinin sivrisinek artışına neden olduğunu, dere yatağına ya da durgun sulara yakın yerlerde yaşayanların bu durumdan daha çok etkilendiğini ifade ediyor. Şişlik, yara ve kaşıntı nedeniyle hastaneye başvurular çoğaldı. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi ve Esenyurt Devlet Hastanesi'ne gelen hastalar vücutlarında şişme ve dayanılmayacak derecede kaşıntı olduğunu ifade ediyor. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Zekai Kutlubay hasta sayısında artış olduğunu ifade ederek son zamanlarda bazı sivrisinek cinslerinin değişmeye başladığını söyledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.